Ne söylediğinizin farkında mısınız siz?
Allah'ın belası! Sus artık yeter!
Eylül!
Bıktım senden! Bıktım!
Eylül dur! Rezzan Hanım, doğru mu söylüyorsunuz?
Babamı aldattığını öğrendim az önce. Tabii ki annem olmadın. Olamadın. Doğduğum günden beri annelik yapmadın bana. Aklın hep o Oğuz denen pislikteydi. Beni hiç kızın olarak görmedin. Ya sen nasıl yaparsın babama bunu? Nasıl?
Eylül! Eylül yeter!
Hayatımı mahvettin be. Geldiğin günden beri dert sıkıntı gitmedi senin yüzünden. Ben her şey iyiye gider, düzelir diyordum ama sen yine yaptın yapacağını. Bu defa barışırız diye ummuştum. Anne kız olabiliriz sanmıştım. Ama sen yine yaptın yapacağını. Sen mutlu olamadığın için benim de mutluluğumu çekemiyorsun. Annem değilsin benim, adi rezzansın işte. Adi!
Biri bana şu durumu açıklasın.
Ben anlatacağım.
Daha neyi anlatacaksın be? Geldiğinden beri rezil ettin beni. Osman babayı bile ayartmaya çalıştın.
Bu Eylül, annenle doğru dürüst konuş.
Yalan mı Osman baba? Geldiğinden beri rezil ettin bizi. Beni düşürdüğün şu hallere bak. Evet, annem değilsin. Çünkü hep kaçtın. Hep kendi hayatına baktın. Sonunda düzgün bir şey söyledin.
Eylül, tamam yeter.
Sen ne diyorsun be? Sen vurdun bana. Daha ne konuşuyorsun?
Beni bu hale sen getirdin. Bana mutluluğu çok gördün. Ben bu adamla evleneceğim. Nasıl bakacağım onun yüzüne? Bu insanların yüzüne nasıl bakacağım?
Eylül sakin ol. Her şeyin mantıklı bir açıklaması vardır. O adam anneni tehdit etti.
Ne tehdidi ya? Ne tehdidi? Oğuz denen adamla alenen ilişkileri varmış. Babamı yıllardır aldatıyormuş.
Pes artık. Ay, ne diyorsun kızım sen?
Kim bu Oğuz?
Ay yok yok yok.
Ne aldatması?
Kendisi burada. O gelsin size her şeyi anlatsın.
Ne?
Şirkete seni aramaya gelmişler. Ben de o sırada öğrendim neler olduğunu. Oğuz Bey! Anlat! Anlat!
Eylül, bu adam pisliğin teki.
Asıl annem pisliğin teki!
Eylül, bak ileride pişman olacağın şeyler söyleme. Bu adam para için her şeyi yapar. Anneni tehdit etmiş. Para sızdırmış.
Ne tehdidi be? Rezzan benim sevgilim.
Hah! Al, al işte!
Defol evimden.
Cüneyt tamam, sakin ol abi.
Ya kardeşim defol git evimden!
Bu adamla işim yok benim. Takıldı peşime. Saçmalıyor.
Ne diyorsun sen be?
Geçen gün sizi samimi konuşurken gördüm kapının önünde ama.
Bizim burada.
Evet. Hatta Cüneyt'e söyledim.
Bunu nasıl yaparsın anne? Babamı o adamla nasıl aldatırsın?
Konuşsana kadın. Söylesene.
Evet. Doğru. Oğuz'la aramda bir ilişki var.
Ne demek şimdi bu? Hani sizi tehdit ediyordu? Hani para istiyordu?
Konuşsana! Konuşsana! Anlatsana her şeyi! Konuş!
Anlat bakalım Rezzan. Rezzan benim sevgilim.
Sen daha dayağa doymadın herhalde ha?
Bu adam mı saldırdı size?
Önemi yok baba. Zaten ağızlarının payını aldılar. Ama mesele bu değil zaten.
Polisi arayalım, ne olacaksa olsun.
Zühre tamam. Bir durun. Önce meselenin aslını anlayalım.
Ben anlatayım size meselenin aslını. Annem Ankara'ya geldiğinde gecikmişti ya. Hani sabah değil de öğleden sonra gelmişti.
Evet.
Babamla kavga etmişler. Ayrılma kararı almış babam.
Nasıl yani? Boşanıyorlar mı?
Evet. Çünkü babam Oğuz'u öğrenmiş. Tabii benim bundan haberim yoktu. Ta ki bugüne kadar. Ya sen nasıl yaparsın babama bunu? Nasıl yaparsın? Ne buldun bu gerizekalı adamda?
Eylül! Dur!
Nasıl durayım Cüneyt? Şu halime bak! Ne hale getirdi beni! Defol! Defol git evimden, defol! Yüzünü görmek istemiyorum. Al sevgilini de git! Cüneyt'i bizi nasıl kandırırsın sen? Git! Canım yanıyor, git!
Hala burada duruyor ya. Git diyorum sana, git. Canım yanıyor, anlamıyor musun? Git.
Bitmedi anlatacaklarım.
Aman aman. Aman ben bir şey duymak istemiyorum.
Sen benim kızım değilsin, anladın mı?
Sen de benim annem değilsin. Bana babama bunca yaptıklarından sonra umurumda da değilsin, anladın mı?
Allah'ın cezası yılan. Boyu kadar meselesi var.
Al götür onu kendi pisliğinizle boğulun.
Allah Allah.
Eylül. Rezzan Hanım ne yaşarsa yaşasın, kimse istemedikçe onu bu evden kovamaz.
O da gidecek. O da gidecek.
Ağzını açarsın her şeyi söylerim. Oğuz anlattı. Uyuşturucu kullanıyormuşsun.
Eylül. O senin annen.
Anne. Lütfen git. Beni şu kadarcık sevdiysen git, ne olur, canım yanıyor.
Yeter artık, neyin peşindesin? Yürü.
Görüşeceğiz.
Cehenneme kadar yolum var.
Bakma bana öyle ne olur. Utancımdan yerin dibine girdim. Ölmek istiyorum.